İlk olarak Trabzon'a gideceğiz biz hafta ve bölge gündeminde. İlyas Gümrükçü Trabzon'da hem Karadeniz'in hem Trabzon'un haftanın gündeminde neler olduğunu anlatmak için karşımızda. İlyas, sözü sana bırakıyoruz. Trabzon'da ve Karadeniz'de haftanın gündeminde neler var? Hızlıca senden dinleyelim.
Günaydın. Gündem yoğun. Malumunuz İdlib'de yaşanan olaylar ve Trabzon'a düşen bir şehit cenazesi. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz ve şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Diğer bir konu Trabzonspor. Süper Lig'de olduğu gibi Türkiye Ziraat Kupası'nda da ilerlemeye devam ediyor ve Fenerbahçe'yi 1-0 yendi. Ama Trabzon'da önemli bir konu var. Ya da Türkiye'nin önemli bir konusu. Kadın cinayetleri. Türkiye'de işlenen kadın cinayetleri. Tabloda da gördüğünüz gibi yüzleşme. Feminart yani Kadın Sanatçıları Derneği Genel Başkanı Ressam Şükran Üst 2009'dan 2019'a kadar Türkiye'de işlenen 3150 cinayeti resimledi. Tabloları taşıdı ve Trabzon'da Forum AVM'de bir sergi açtı. Tam 3150 portre. Buradan Forum AVM'ye teşekkür ediyoruz ama bir mesele daha var. Trabzon Ortahisar Belediye Başkanı Ahmet Metin Genç belediye adına bu sergiye büyük katkılar sundu. Şimdi yavaş yavaş yanlarına giriyoruz. Önce Sayın Şükran Üst'e neden bu sergi diye soruyoruz. Evet.
Evet, az önce de söylediğiniz gibi bir kadınım öncelikle ve sanatçıyım, bir anneyim. Hepsi birleştiğinde duyarlılığımız daha çok artıyor tabii ki. Hem dernek olarak hem de insanı olarak, bir sanatçı olarak, bir öğretmen olarak bu cinayetlerin her zaman karşısındayız ve azaltılması için mücadelenin içindeyim. Ama buna sanatçı duyarlılığını da katmak istedim. Önceleri çizerken yani bu proje için çizmiyordum ama zaman içinde çok etkilendim. Kadınların bu cinayetlere bu kadar sayıyla gitmesinden dedim bunları bir yüzleşme yapmayayım. Çizdim. Bunlar kadınlar, ölmüş kadınlar benimle birlikte hep yaşadılar. Bazen Ganita'da çay içerken yanımdaydılar. Okulda ders aralarında öğrencilerim resim yaparken onların yanında çizdim. Uçakta bakarsanız birkaç tane çöp poşetinin üzerine çizilmiştir. Toplantılarda peçetelerin üstüne çizilmiştir. Burada amaç Resim yaparken herhangi bir ön çalışma yaparak değil, o andan içimden geldiğince çizdiğim hepsi benim hayal kadınlarım. Ama her kadın ölen bir kadına atfen çizildi. Onlara armağan ettim. Onlar aramızda yaşıyorlar böylece.
Peki neler hissettiniz? Yani herhangi bir Özgecan'ı çizerken ne hissettiniz?
Bir kadın... Hepsi için içim acıdı tabii, hepsi için canım acıdı ama biz onları ölümlerini böyle sadece kişi olarak geçmek istemediğim için renkli olsunlar istedim. Bazen siyah beyazdır, bazen bir leke olaraktır sadece belki ama hepsinin bakarsanız boyunları narin, bükülmüş de olsa gözlerinde hepsinin ifade var. Oysa ben çok ifade olsun diye yapmadım. O anlık yaptım ama baktığında hepsinin bir anlam taşıdığını ben bile hayretle bakıyorum. O anlık çizimlerden bunlar çıkmış. Demek ki onlar hep yanımdaymış. Yani bilemiyorum, insan gerçekten üzülüyor. Yüzleştiğimde baktığım zaman 3 gün arkadaşlarımla 15 kişi gece zor yetiştirdik asmaya. Ben bunları çizmişim ama yani bir şekilde. Demek ki çizdirmiş, içimdeki o acı yaptırmış bunları diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben burada bırakmak istemiyorum.
Buyurun, buyurun.
Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Biz sanatçılar, ben çizdim. İçimden geldi ama bunu sergileme aşaması var. Tabii ki bunlar ekonomik olarak bizim için büyük teşkil ediyor. Onun için ben başkanıma gidip söylediğimde, böyle bir şeyim var dediğimde ne gerekiyor, neye ihtiyacım var dedi. Bir çerçeve olarak hem daha pahalıydı hem de taşıması da zordu. Ben bunu farklı şehirlere taşımak istiyorum. Başkanımın aracılığıyla, belediye başkanları olabilir, sivil toplum örgütleri aracılığıyla gezen bir sergi olsun istiyorum. Pratik Karadeniz zekasından böyle bir şey buldum. Sergileme malzemesi buldum ve başkanım da onları temin ettiği için çok teşekkür ediyorum. Görünür kıldığınız için.
Peki, biz de teşekkür ediyoruz ve Sayın Başkanım, Şükran Hocam bir yaraya, çok önemli bir yaraya parmak bastı. Neler hissettiniz?
Tabii şu anda sadece şehrimiz adına değil, ülkemiz adına da çok önemli bir etkinlikteyiz. Zira önümüzdeki günlerde 8 Mart Dünya Kadınlar Günü arifesinde kadına karşı şiddet konusunda ulusal manada bir farkındalık oluşturulmasına sebep olan ve 2009 yılından 2020 yılına kadar şiddet yoluyla can veren canlarımızı, kadınlarımızı onların isimleriyle beraber resimleyen, istatistiki bir farkındalığı da belki hafızalara nakşeden ama sanatıyla beraber bu güzel programı icra eden çok kıymetli sanatçımıza ben çok teşekkür ediyorum. Bizim yaptığımız katkı destek hiçbir şeydir, yapmamız gerekendir. Bunu bir vazife sorumluluğuyla da birlikte yapmamız lazım. Ama o sanatıyla bu farkındalığı yaptı. Şehrimiz adına yaptı ama eminim ki buradan milli bir farkındalık da çıkması lazım.
Ve 8 Mart Kadınlar Günü, 8 Mart'ta neden Kadınlar Günü kutlanır diye, neden böyle bir anma etkinliği düzenlenir diye hep böyle hafızamda sormuşumdur. Kime karşı kadınlar bu günde bir şey ifade etmek istiyorlar? Doğaya karşı değil, değil mi? Hayvanlara karşı değil. Onlara karşı maalesef hain bir şekilde şiddete başvuran erkeklere karşı o farkındalık günü. Aslında çok manidar bir gün. Yani 8 Mart'ta takvimin bir gününde kadınların böyle bir etkinliğe müracaat etme zorunluluğunu bile biz yaparak çok iyi bir şekilde düşünmemiz lazım. Çok güzel bir çalışma yaptı. Çok teşekkür ediyorum. Biraz evvel de sohbet ettik. Şükran Hanım'la bunu biz Guinness'e teklif etmeyi düşünüyoruz inşallah. Yaz dönemi çalışmasını da meydanda inşallah daha güzel bir programla birlikte bu farkındalığı bütün dünya kadınları için düşünerek daha üst bir düşünceyle beraber Guinness'e de teklif edeceğiz. Eser sahibi, eserlerimiz burada. 3150 tane çok ciddi bir rakam. Hem görsel bir farkındalık var, hafızaya nakşeden, hem de istatistiki bir farkındalık var. Yani şunu kimse, olaylar yaşanıyor, geriye göçüyor ama 2009 yılından itibaren ülkemizde bugüne kadar 3150 kadınımız şiddet yoluyla katledildiği de bir önemli bir farkındalığa sebep oldu. Feminart'a, başkanı kıymetli sanatçımız Şükran Hanım'a, kıymetli mesai arkadaşlarına, çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ediyorum. Baro başkanımıza da bir kadın olarak sivil toplum kuruluşlarımız, kent konseyimiz, bütün temsilcilerimiz, kadınlarımız hep beraber buradayız. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Biz de katkı sunduğunuz için teşekkür ediyoruz.
Sizlere de bu farkındalığı paylaştığınız için size de ayrıca teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Ben bir teşekkür daha yapmam gereken.
Değerli izleyiciler, geçtiğimiz günlerde çocuk hakları diye bir çalıştay düzenlemişti Trabzon Baro Başkanı Sayın Sibel Suiçmez. Şimdi o etkinlikte kadın cinayetleri ve yaratılan bir farkındalık.
Evet. 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü nedeniyle Trabzon'da yapılacak olan etkinliklerinin ilk açılışını değerli sanatçımızın bu yüzleşme etkinliğiyle yaptık. Gerçekten belki 3150 bazıları için rakam ama biz biliyoruz ki bunların tek tek hepsi bir dünya. Dolayısıyla bu süreçte özellikle kadınlar, kadın çalışan sivil toplum örgütleri kadınlara karşı işlenen bu cinayetlerde hep el ele oldular ve bunun doğru olmadığını haykırdılar, yanlış olduğunu haykırdılar. Tabii ki kadına karşı şiddet, kadın cinayetleri çok önemli bir insan hakları ihlalidir.
Bir şey soracağım. İki avukat, Ahmet Metin Genç ve Sibel Suiçmez.
Evet. Evet.
Türkiye'de kadın cinayetlerinde ve kadın sorumluluğunda neredeyiz?
Tablolar, rakamlar iyi olmadığımızı gösteriyor. Ama eğer şu açıdan soruyorsanız yasalar mı yetersiz diye, hayır. Yasalarımız yeterli. Son zamanlarda yapılan değişikliklerle cezalar yeterli. Ama tüm dünyada verilen istatistiki rakamlara göre de hiçbir ceza arttırımı şiddetin önüne geçmemiştir. Dolayısıyla bakacağız, toplumsal zihniyet değişimini sağlamazsak bu cinayetlerinin önünü kesmemiz mümkün değil. Dolayısıyla esas devletin hedefinin bu toplumsal zihniyeti dönüştürecek olan çabaları ortaya koyması, çalışmaları ortaya koymasıdır. Şimdi bu çalışmalar içerisinde farkındalık da çok önemlidir. O yüzden çok önemli bir çalışma, yüzleşme, rakam değil. Ama biz Türkiye'de 3150 kadın cinayet sonucu, erkek şiddeti sonucu, erkek cinayeti sonucu öldürülmüş. Dolayısıyla bunu haykırmak, bunun ortadan kaldırılması için yasal yükümlülükler dışında toplumun dönüştürülmesi yönünde gerekli önlemleri almak ve bugün yasalarda geldiğimiz konumdan geriye bizi götürecek yasaları çıkarmamak devletin görevidir. O yüzden biz bugün hem avukatlar, hukukçular olarak hem de sivil toplum örgütleri olarak 6284 sayılı yasaya, İstanbul Sözleşmesi'ne dokunulmaması gerektiğini, ayrıca kadınların nafaka hakkına dokunulmamasını gerektiğini haykırıyoruz. Çocuklar yönünden de baktığımız zaman hiçbir nam altında infaz yasası değişiklikleriyle birlikte de çocuklara yapılan cinsel istismardan hiç kimsenin affından faydalanılması gerektiğini söylüyoruz. Yine şimdi şeye dönersek, sergiye dönersek gerçekten çok bir çalışmaya imza atmış çok değerli sanatçımız Şükran Hanım. Ona da çok emekleri için teşekkür ediyoruz. Her gün yaşadığımız, her kadın cinayetinde yaşadığımız bu öfkeyi zannedersem çok güzel bir şekilde yansıttı. Ben hem ona emeklerinden dolayı hem de bu emeği görünür kılan değerli, çok değerli meslektaşım Ortahisar Belediye Başkanımız Ahmet Metin Genç'e de ayrıca teşekkür ediyorum. Sivil toplum örgütleriyle birlikte buradayız. Onların hepsinin de desteği var. Hepsine de ben teşekkür ediyorum. Yüzleşmedikçe çözüm üretemeyiz. İlkin yüzleşeceğiz, sonra çözüm üreteceğiz.
Peki, çok teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ben bir teşekkür de Esma Hanım'a yapmak istiyorum, foruma yapmak istiyorum. Bu mekanı açtı, burada sergilememize katkı sundu. Belki diğer
Foruma ayrıca hep teşekkür ediyorum.
Şöyle bir ekranlara o zaman dönelim.
forumlara da evet, belki diğer forumlara da taşıyacağız bu
Çünkü bu
Evet, inşallah,
vesileyle.
toplumsal konularda çok büyük katkı sağlıyor
inşallah.
Bunu sergilememde yardım eden arkadaşlarım, hep isimlerini yazmıştım ama bu şey oldu.
şehrimize.
Hacer'e, Semra'ya, arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz.
Bir çalışmayla bu güzelliğim. Ben çizdim ama görünürlüğünü hep birlikte yaptık.
Peki, çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet değerli Can Karadut, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü ve esasında bu Trabzon gündemi değildi. Türkiye'nin gündemiydi. Kadın cinayetleri bir farkındalık yaratmaktı. Buradan Şükran Üste katkılar sunan foruma, Trabzon Ortahisar Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz ve gündemimizi burada kapatıyoruz. Söz sende.
Şükran Hanım'a şükranlarımızı sunuyoruz.